üç yüz altmış pencere var. Kalbin tamamı kapalı. Allah'ı sevmiyor, peygamberi sevmiyor, dini sevmiyor, İslam'ı seviyor, Müslümanları sevmiyor. Kalp kapalı. Siz Allah'ı seviyorsunuz, kalp açılıyor. Peygamberi seviyorsunuz, Kur'an'ı seviyorsunuz, İslam'ı seviyorsunuz, Müslümanı seviyorsunuz, namazı seviyorsunuz, orucu seviyorsunuz, Allah'ın ahkamını seviyorsunuz, sahabeyi seviyorsunuz, alimleri seviyorsunuz, mürşitleri seviyorsunuz, velileri seviyorsunuz. Bunlar hepsi gerçek. Pencere açıldı, açıldı, açıldı. İlahi nur orayı doldu. Sizin kalbiniz iman dolu elhamdülillah. Bütün mesele o pencereleri açık tutabilmek, kapatmamak. Filmlerle, isyanlarla, çalgılarla kapatmayacak. O zaman tık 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 kapanıyor. Ne diyor Kur'an-ı Kerim? Kafiri bize nasıl anlatıyor? Bir, hatemallahu alâ kulûbihim. Kalpleri kapalı diyor. Kalp kapalı. Çok kolay anlaşılıyor değil mi mesela? Kalp kapalı. Bizimkisi açık olacak. Hep. Allah'ın sevgisi. Değerli arkadaşlar, basit bir misal daha vereyim. Ben misaller daha güzel anlatıyor meseleyi. Şimdi insanoğlu üç şeye muhtaçtır. Bir yemek yemek, iki su içmek, üçüncüsü nefes nefes, hava. Yemek yemeden on beş gün yaşayabiliyor insan. Su içmeden üç gün yaşayabiliyor. Ama nefes almadan üç dakika söyleyin yaşıyor. Halbuki diğerleri gördüğümüz şeyler, nefes ise görmediğimiz. Allah görmediğimize bizi en çok muhtaç etmiş. Allah'ı görmüyoruz. İşte ayette geçiyor ki Bismillah ve men ya'şu an zikrir rahman, Allah'ı zikirden kalp gafil olursa nukayyid lehu şeytan. Şeytan orayı istila eder. Kişi oksijeni almadığı zaman bu sefer ciğer karbondioksit, şeytan gibi orayı karbondioksit doldurur. Nefes almadın mı oksijensizlikten ölürsün. Zikir olmadı mı o zaman şeytan istila eder, o zaman da ölürsün. Bu milletin başına gelen bela bu. Onun için ilim nedir? İlahi nur oraya dolar. Şeytan oraya istila edemez. Şu anda diyelim ki kırk dakika oldu. kırk dakikada hiç şeytan sizin aklınıza gelmedi. Doğru mu? Doğru. Mesele bu. Çünkü kalp açıldı, ilahi nur doluyor oraya. Evet. Onun için bu zikirle devam ettireceksin, Kur'an'la devam ettireceksin. Anne babanı ziyarete gideceksin. Onların hayır duasını alacaksın. Anne baba deyip de geçmeyeceğiz. Bunlar da büyük şeylerdir. Fakir fukaranın yanında koşacaksın. Yetim gurebaya koşu koşacaksın. Bunlar basit şeyler değil. Bak ne dedik? altmış tane yakın hoca efendi akşama kadar fıkıh çalışıyoruz. Kur'an kurslarımız var. Bunları şenli tutmak lazım. Destek vereceksin, gayret edeceksin. Bulunduğunuz yerlerde neredeyse artık. üç bin kişilik aşevi kurduk biz. yüz yirmi tane kursun karşılıksız yemeğini veriyoruz. Her gün. beş tane servislerimiz var. Dağıtıyoruz. Bunları yapacaksın. Ben Allah'ım seni seviyorum. Bu kadar mı? Üç kral hikayesi anlatıldı. Üç kral hikayesi. Anlatmış mıydım? Bakayım anlatınca hatırlayacağım mı? Üç kral hikayesi. Bir şey İngiliz kralı varmış. Bir Fransız kral varmış. Bir de Japon varmış.
Yarısını hatırladım. Bakalım dur bakayım nereye kadar gidecek. İngiliz kral hava atmış. Demiş ben büyük adamım ya, ben kralım. Benim adamlarım bana efendim öl dersem ölürler. Japon demiş ki hadi lan oradan demiş. Bizim adamlarımız ben ne dersem öyle hayt huyt emrederim, efendim, dediklerimi yaparlar. Ondan sonra iyi deneyelim demiş. Japon çağırmış demiş. İşte adamın adı ne? Wakarimasuka gel lan demiş buraya. <laughs> Adamın adı ne? O da gelmiyor. Hayt huyt falan. Ondan sonra dedi, demiş kralın olarak demiş, onda üçüncü katta yüksek köşk şey işte saray. Üçüncü kat. Demiş kralın olarak emrediyorum şu balkondan aşağı atla. Hayt huyt koşmuş. Cup atlamış adam. Hakikaten Japonlarda böyle bir şey var. Harakiri marakiri hikayeleri falan. La İngiliz demiş ya ben de kralım lan demiş. Çağırmış Johnny'yi. Johnny demiş hey gel buraya. Buyur kralım. Kralın olarak emrediyorum. Bak gördün demiş Japon nasıl itaatkar adamdır he. Emrediyorum demiş. Atla şuradan aşağı. Emredersin kralım demiş. Koşmuş. Hem de nasıl koşuyor böyle. Tam efendim parmaklığın ucuna gelmiş. Dönmüş. Demiş kralım vallahi seni buraya kadar seviyorum demiş. <laughs> Şimdi yani Osmanlı ölümüne Allah'a itaat ediyordu. <laughs> Günümüzün insanları vallahi Rabbim seni buraya kadar seviyorum. Yani işler başlayınca sabah namazı kafayı kaldıramıyor adam. He kurban olduğum Allah'ım diyor. Utancımdan diyor, yorganımdan kafamı çıkartamıyorum diyor sabah namazında. Utanıyormuş da kafasını çıkartmıyor falan. Hikaye. <clears throat> Bize tam itaat lazım. Allah'a tam teslimiyet. Duymuş muydun bunu? Yok. <laughs> Evet, üç kral hikaye.